Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri innallah innallaha basirun bil ibad. Kardeşler, bugün inşallah kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Tağutla ilgili diğer bahsedeceğimiz ayet ise Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayettir. Rabbimiz buyuruyor ki orada La ikraha fid-din, dinde kesinlikle zorlama yoktur. Dileyen dilediği şekilde inanabilir. Dileyen dilediği ideolojiye inanıp onun mücadelesini verebilir. O dine tabi olabilir. O din için yaşayıp o din için ölebilir kardeşler. Bugün bir adam demokratsa, bugün bir adam laikse Allah Azze ve Celle ona müsaade ediyor. Veya bugün bir adam komünistse, bugün bir adam liberalistse, faşistse, ateistse, örnek veriyorum size. Bu adam bu konuda özgürdür. Bu konuda bu adam özgürdür. Çünkü Allah Azze ve Celle kendisine le ikraha fiddin demiştir. Dileyen dilediği dini seçebilir. Ta ki İslam'ın şiarlarına Allah'ın razı olmadığı, yani İslam'ın bizim için çizmiş olduğu o düzene, o sınırlara müdahale etmediği müddetçe kendi dinini kendi zatında yaşayabilir kardeşler. Daha sonra Rabbimiz devamında diyor ki kad tebeyyene rüştü minel gay. Çünkü rüşt ile gay birbirinden ayrılmıştır. Bugün baktığımız zaman Allah Azze ve Celle doğru ile hak ile batılı güneş gibi ortaya koymuştur. Hak olan İslam sünnettir, Kur'an ve sünnettir. Batıl ise Kur'an ve sünnetin dışındaki bütün sistemler, bütün ideolojiler, bütün gayri İslami düzenlerdir kardeşler. Burayı anlayalım İnşallah. Allah'ın razı olmadığı bütün gayri İslami düzenler, yönetim sistemleri, bugün mevcut olan partilerin hepsi tamamıyla nedir? Hepsi tamamıyla gayri İslam'dır. İslam'la en ufak bir şekilde bağı yoktur. Bugün demokrasiyle İslam'ı bir araya getirip e, mevcut olan e, belamlar diyebiliriz, din alimleri diyebiliriz, din sorunları diyebiliriz veya bugün mevcut olan kürsü sahipleri diyebiliriz. Bugün demokrasiyle İslam'ı karma yapıp e, kendilerince bir din meydana getirmeye çalışıyorlar. Oysa ki Allah Azze ve Celle kesinlikle bunu kabul etmiyor ve bunun bir batıl, bunun bir gay, kötülük olduğunu söylüyor, bir delalet olduğunu söylüyor, bir sapıklık olduğunu söylüyor. Biz de insanlara rüşt ve gayı güzel bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor ki insanlar sırat-ı müstakim olan yolu, dosdoğru demiş olduğumuz yolu bulabilsinler.
Devamında Rabbimiz buyurur ki فَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ, her kim tağutu tekfir eder, her kim tağutu reddeder, her kim tağuttan içtinab eder ise o kurtuluşa ermiştir. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ, her kim tağutu tekfir etti ve yu'min billah, daha sonra daha sonra Allah'a iman ederse kardeşler. Dikkat ederseniz burada tağutun tekfirini başta getiriyor. Daha sonra ve yu'min billah, Allah'a iman demiş olduğumuz o kısmı daha sonradan getiriyor Rabbimiz. Niye? Çünkü bir insan tağutu, şirki reddetmeden, küfrü, kafirliği reddetmeden, bunlardan içtinab edip uzaklaşmadan Müslüman olabilmesi mümkün değildir. Bu Allah'ın emridir. Yani bugün Allah'ın varlığıyla, sadece meleklerin varlığıyla, cennet ve cehennemin varlığıyla birlikte olup bunlara inanmak yetmiş olsaydı Allah Resulü bu kadar savaşın içerisine girmez, bu kadar insanlarla mücadele etmez veya sahabe kendi memleketinden kalkıp binlerce kilometre diğer kıtalara gidip savaş etmezdi, yani savaş çıkarmazdı. Çünkü tağutlar kendi isteklerinin olmasını isterler. Müslimler ola, Müslümler ise, Rasuller, peygamberler ise Allah'ın dediğinin olmasını ister. Ve yu'min billah, her kim Allah'a iman ederse fakat istemseke bil urvetil vuska len fisame leha vallahu semiun alim. O zaman o kopması mümkün olmayan sapasağlam İslam dinine girmiş olur. Bakın kardeşler, bir insanın sapasağlam İslam dinine girebilmesi için onun tağutu tekfir etmesi, daha sonra Allah'ın Allah'a yaraşır şekilde, Allah'ın gösterdiği, peygamberin gösterdiği şekilde Allah'a iman etmesinden başlar. Demek ki biz bugün İslam dairesine girmek istiyorsak, Allah'ın razı olduğu şekilde gerçek sahih olan dine girmek istiyorsak bir tağutu tekfir edeceğiz. Daha sonra da Allah'ın razı olduğu şekilde, Allah'ın gösterdiği şekilde ona iman edeceğiz. Peki tağutun tekfiri söyledik burada. Bu tağutu ben nasıl tekfir edeceğim? Yani bu tağut demiş olduğumuz şey nedir? Şimdi kısa bir e, örnek vereceğim İbn-i Kayyım'dan, İbn-i Kayyım el-Cevziye'den e, inşallah kardeşler. İbn-i Kayyım e, tağutun, yani tağut kelimesinin ibaresini bize anlatırken şöyle diyor. Kendisine ibadet edilme, bağlanılma ve itaat edilme noktasında haddini aşan kul demektir. Yani öyle bir öyle bir bağlanıyorsun ki kendisine, haşa ve Allah'ın Allah'ı görmeyecek şekilde, Resulü görmeyecek şekilde artık kör oluyorsun. Bugün e, sofileri düşünelim ve bir takım cemaat fertlerini düşünelim. Artık Allah'la, yani kendi şeyhlerine, kendi hocalarına öyle derecede bağlanmışlar ki Allah'ın vahyi, Allah'ın ayetleri onlara vardığında, onlara götürüldüğü zaman gözleri kör, kulakları sağır bir şekilde sadece size bakıyorlar. Yani hiçbir şey anlamıyor adam. Rabbim bundan bizleri muhafaza etsin. Yani insanların tağutu, insanların tağutu Allah ve Resulünün kanunlarıyla, Yani Allah ve Resulünün kanunlarıyla hükmetmeyen, Allah'tan başka kendisine muhakeme olunan, ibadet edilen ve Allah'ın emrine dayanmaksızın, Allah'a itaat etmeksizin kendisine tabi olunan her şeydir kardeşler. Bugün tağut demiş olduğumuz şey. O yüzden bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Yine Seyyid Kutup'tan küçük bir e, yer söyleyeceğim size. E, Rabbim nasip ederse. Tağut ise Seyyid Kutup diyor ki yani kişinin gerçeği çiğnemesi, Allah'ın kulları için çizdiği sınırı aşan, bakın Allah'ın kulları için çizmiş olduğu sınırları aşan düşünce, sistem, ideoloji ne kadar gayri İslami fikir varsa, ne kadar gayri İslami fikir varsa bu velev din adına olsun, velev yönetim adına olsun, bunların hepsi tağuttur kardeşler. Bakın sen bugün gayri İslami demiş olduğumuz bugün demokrasi olabilir, laiklik, komünizm, sosyalizm, ateizm, faşizm ila ahirihi sayalım sonuna kadar. Ne kadar küfür sistemi varsa biz bunları reddetmiyorsak ve bunların mahkeme düzenleri, bunların kanun yönetim yerlerini reddetmiyorsak kardeşler Allah Azze ve Celle bizi kendi dinine kabul etmiyor. Rabbim bizleri hakkıyla Allah'ın razı olmuş olduğu şekilde tağutları tekfir eden, tağutları reddeden, bunlardan içtinab eden kullarından bizleri kılsın. Allah'ın dinine hizmet eden, Allah'ın razı olduğu şekilde, onun Resulünün gösterdiği şekilde yolunda gitmeyi bizlere nasip etsin. Amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.